Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Ayıcık hasta olmuş. Doktor hanım, beni muayene eder misiniz? Ben hasta oldum.
Tamam. Sen elini gider misin?
Ben hasta oldum. Muayene eder misin doktor hanım?
Tamam. Acı biber, acı biber.
Bu ne? Acı biber.
Evet.
Bu?
Domates.
Bu?
Domates.
Evet. Bu?
Kivi.
Evet. Bu?
Mango.
Hayır.
Hmm.
Brokoli.
Balık.
Brokoli.
Balık.
<laughs> Bu?
Mango.
Evet. Bu?
Oh.
Bu ne?
Üzüm.
Evet. Bu?
Portakal.
<laughs> Portakal. Bu ne? Bu ne?
No.
Nil, bu ne?
Salata.
Hayır, elindeki salatalık. Bu ne?
Ee, çilek.
Evet. Bu ne kızım? Bak bakalım.
Ee, ee, armut.
Bak bana. Bu ne? Evet. Bu?
Armut, armut. Üzüm.
Evet. Bu?
Salatalık.
Evet. Bu?
Mango.
<laughs> Bu ne?
Nice.
Ne?
Nice.
Anlamadım.
Nice.
Hadi bakalım oyuncaklarımızı toplayalım. Yemek pişirme oyunu oynayacağız. Hadi bakalım. Koyalım hepsini. Sen de koy.
Yine topla.
Evet. Nil önce...
Topla, topla, topla.
Evet. Önce Nil toplayacak. Önce Nil toplayacak. Topla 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 topla.
Ben topladım.
Evet.
Topla, toplayacağız.
Anneciğim karpuzu da alır mısın oradan?
Araba sallanıyor.
Yuhuu. <laughs> Bir daha yap. Büyük yap. Büyük yap.